Bütün dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Ben mikrofonu gizledim. Rüzgardan korumak amacıyla gizledim. Umarım sesim kaliteli bir şekilde kayıt oluyordur. En azından vücudumdan alıyordur sesi diye düşünerek böyle yaptım. Rüzgar esiyor ve fark ettim ki daha önceki videolarımda arkadaşlar rüzgarın sesi gerçekten çok cızırtılı geliyor. Sanki mikrofonda bir hata varmış gibi geliyor. Ama o rüzgar sesi arkadaşlar. Neyse, böyle bir hatırlatma yaptıktan sonra videomuza geçelim. Bugün on iki Mart iki bin yirmi beş arkadaşlar. Saat on yedi kırk beş, belki kırk altı oldu şu an için konuşurken. Bir dakika boyunca konuştum muhtemelen, en azından yakın. Bugün koylara gidemedik, yürüyüş yapamadık. Ee, bugün planlamıştım. Koya gidelim. Şöyle Poseidon sunağı var arıtma tesislerinin olduğu yerde. Şöyle uzun bir yürüyüş yapmak istemiştim. Ee, sunak var ama deniz tanrısının sunağı. Poseidon, doğru mu söylüyorum bilmiyorum. Bu bilinen, herkesin, denizcilerin bildiği bir tanrı artık, öyle diyelim. Eh, ama gidemedik. Saat geç oldu. İşlerimiz olduğu için maalesef ona fırsat bulamadık arkadaşlar. Neyse, bu gün bitmeden bitmek üzere. Görüyorsunuz güneş batmak üzereye yakın diyebiliriz. Arkamda görünüyor mu bilmiyorum güneş. Başımın üstünde muhtemelen görünüyor arkadaşlar. Bizim Badembar'a doğru yürüyelim. En azından hiç yürümedik demeyelim. Bugün de şu depoyu, depodan ne yapalım? Yakıt, depodaki yakıtı bitirmeye çalışalım ama bizim bizim motorlar arkadaşlar Euro dizel mi deniyor, ne denir ona? Avrupa arabası olduğu için az yakıyor yani. Az yakıyor, çok gidiyor. Neyse, o işin şakası. Güzel bir bahar günü, yirmi bir dereceydi. Bakın bu saatlerde demin markete gittik. Arabanın termometresi yirmi bir dereceyi gösteriyordu. İstanbul'u herhalde şey olmuş arkadaşlar, Afrika kumu, tozu. Burada öyle bir şey yok.
Sabahtan böyle toz gibi bir şey vardı ama bulut mu tozdu mu bilemeyeceğim. O da herhalde İstanbul yolculuğu, İstanbul'a <laughs> doğru yola çıkmıştı. Burada bir şey yok. En azından hissetmiyoruz. Ve görüntü olarak da hissetmiyoruz. Nefes almada da bir şeylik yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben badem bara gelmek üzereyim. Şöyle bir çağla bademleri kontrol edelim beraber. Ben bunları ağzımın içinde yediriyorum arkadaşlar. Ama buradaki insanlar da birçoğu çok küçükken topladıkları için, yedikleri için bir şey kalmıyor. Biz büyümesini bekliyoruz biraz. Onlar küçük müçük demiyorlar, götürüyorlar. Bakalım hiçbir şey var mı? Veya biz gene mi geç kaldık? Geç kaldığımızı düşünmüyorum ama ben şöyle uzaktan görüyorum. Küçücük küçücük çiçeklerden çağla bademe dönüyorlar herhalde. En azından bu yakındaki ağaç. Ben kameranın yönünü değiştireyim. Beraber bir keşfedelim arkadaşlar. Benim bakmış olduğum ağaç bu. Bakın birkaç ağaç da var. Şuna hiç bakmadım. Biraz çiçek çok fazla görünüyordu. Buraya doğru direkt yürüdüm ben. Bilemeyeceğim. Belki orada da varmıştır. Bunlar daha yeşil yapraklı göründüğü için bunlar daha ileri seviyede herhalde diyerek düşünerek şöyle bunlara bakıyorum. Evet, bunlar da hiç yanılmamışım. Küçük küçük görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama arkadaşlar şurada bir tanesi, eğer dikkatli bakarsanız muhtemelen görürsünüz. Daha küçükler, çok küçükler. E, kimsenin yiyebileceği şekilde değiller daha arkadaşlar. Şöyle şurada da var herhalde. Şöyle ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Bir tanesini ben bu dal yakın olduğu için gösterebilirim. Bir de üstünde var herhalde. Bu büyüklükteler en azından bu tarafta. Bakın şurada da var. Şurada da var. Bu daha iyi görünebiliyor herhalde. Şunu ben görüntü bulanık çıktığını farkındayım. Şaşırıyor kamera. Muhtemelen. Şöyle biraz uzağa tutarsam belki daha iyi görünür ama şu arkadaşlar. Bakın yemyeşil her taraf. Bugün arkadaşlar bir hardal yedim. Hardalı ben turpla karıştırıyormuşum muhtemelen. Turp biliyordum. Zaten turpgillerdenmiş o. Onu da bilmiyordum. Yeni öğrendik. Güzelmiş ama turp daha iyi arkadaşlar. Bu yabani turp. Turp dediğimiz şey. Ben burada muhtemelen tarlaların içinde, otların arasında onlar bulunur.
Bu daha mı geride? Bunda da var. Bu, bunun yaprakları çok az yeşillenmiş daha ama bu da başlamış meyve yapmaya. Aa, bakın bir tane irisi bile var. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle bir şey. Dedim Allah kahretsin. Özür dilerim arkadaşlar. Özür dilerim. Maalesef bakın siz de görüyorsunuz mu bilmiyorum. Buraya gelip ileri moloz, inşaat molozu çuvalların için neyse artık atmışlar gene arkadaşlar ya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Ne diyeyim arkadaşlar. Kendi kendimizi yapıyoruz. Evet, bunlar çok geçmez herhalde. Gözle kaş arasında büyüyorlar. Ve gözle kaş arasında da yiyorlar arkadaşlar bu badem vardı. Bakın birisi yürüyüşten geliyor orada. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ben diğer badem ağaçlarını bir kontrol edeyim. Ne durumdalar? Rüzgar esiyor. Mikrofon umarım almıyordur rüzgarın sesini. Umuyorum bu defa. Bir türlü çözüm bulamadım bu olaylara. Buna yaklaşamayız zaten. Bu iyice yeşillenmiş. Bakın buraya gitmek için çalılar var arkadaşlar. Çok fazla yaklaşamayız buna. Ben zaten ona göre tedbirli gelmedim. Badem yemeye gelmedik, bakmaya geldik, keşfe geldik arkadaşlar. Keşfediyoruz burada. Şöyle yürüyelim. Hepsi de üç. Bunlar biraz daha ileri seviyede gibi görünüyor arkadaşlar bu badem. Ee, yanına yaklaşamayacağım. Şuradan yaklaşabilir miyim? Şöyle gideyim, geçeyim. Şuradan geçebilirim. Bunlar daha ileri seviyede arkadaşlar. Şöyle. Oo, bakın bir tanesi yenebilir e, duruma gelmiş bile. Şöyle. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum. Umarım ayırt edebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Ama şu yukarıdakini koparabilirsem, bunun cinsi de iyi değildi. Onu da iyi biliyorum. Ama tatmak isterim ama e, yakalayamayacağım herhalde. Boyum kısa. Gerçekten boyum kısa. E, şuradan yetişebilirsem Şu dalı yakaladım mı? Şu dalı yakaladım ama onu benim yetişebilmem çok zor. Şöyle ben arkadaşlar kamerayı benim bir şekilde bırakmam lazım ki öyleyken kamerayla dahi bıraksam dahi boyum yetişmiyor. Arkadaşlar. Evet. Siz görmüyorsunuz. Vallahi kopardım arkadaşlar. Ha. Bu işte yemeğe yakın göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Birisi yürüyor. Kamera titredi, kusura bakmayın. Olay bu. Nereye doğru daha iyi görünüyor arkadaşlar? Şöyle ışık. Işık. Olay bu. Her taraf yeşil olduğu için ayırt edebiliyorsunuz mu bilmiyorum. Ee, şöyle kırmızı benim eşofman üstüm var. Onunla tutayım bari. Onun üstünde göstereyim. Olay bu. Heh. Şimdi daha iyi. Ama bunun cinsi güzel değil, farkındasınız değil mi? Şekli şemali bile albenisi düştü zaten. Albenisi yok. Albenisi yok şöyle. Bu da bir tarafı başka renk, bir tarafı başka renk arkadaşlar. Neyse yürüyelim. Çok kısa bir bugün yürüyüş yapmamış demeyecek kadar şöyle bir tur atalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Bu insanlar burada ot falan topluyorlar. Nerede topluyorlar? Buralarda hiçbir şey yok. Olsa olsa muhtemelen onlar bu ekin tarlalarının içinde olur. Gübre falan atıyorlar herhalde. Orada oluyor. Buranın toprağı bakın çorak. Belli başlı otlar çıkıyor arkadaşlar. Öyle güzel. Ben yenebilecek bir şey göremiyorum buralarda. Şimdilik bir, bir yaşlı çift var arkadaşlar. Ya bu çöp torbası. Hani siyah büyük çuval gibi çöp torbaları oluyor ya. Onların içini bir şeyler dolduruyorlar, gidiyorlar. Ot gibi bir şey. Bilmiyorum. Yoksa hayvanları mı var? Onları ot mu topluyorlar yoksa kendileri yemek için bir şey mi? Bilmiyorum. Şu badem güzeldi arkadaşlar. Cinsi farklıydı. Burada var mı bu bir şey? Ona bakalım. Hem şu tarlanın içine ben bir keşfedeyim bakayım. Kenarlarından ekinleri ezmeden.
Yok burada arkadaşlar. Bunlar hani yok burada dedi. Büyük değil daha. Bakın küçük daha bunlar. Yenecek şekilde değiller. Yenecek şekilde değiller. Gidelim. Ya bu, bununla karşılaştırdığımızda onlar ufacık. Uf. Arılar falan vızıl vızıl ötüyor. Arı vız vız vız, öyle değil mi? Bu şarkıyı bilen var mı? Şöyle. Bu fiyotu gibi bir şey herhalde. Bu sene başka bir şey ektiler buraya. Geçen sene buğday, arpa gibi bir şey de burada. Bu sene başka bir şey. Şöyle bakıyorum da. Bunların arasında yok arkadaşlar. Öyle insanın yiyebileceği bir şey. En az, en azından benim tanıdığım bir şey yok. Evet. Hı hı. Bugün yürümediğimiz belli. Evet. Bugün tok karnına diyebiliriz. Çıktık yola diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden belki zorluk çekiyorum. Bakıyorum, görüyorum, hissediyorum. Neye baktığımı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Videolarımı seyredenler bilirler. Yok. Burası yol kenarı zaten. Arka tarafında var mıdır? Ona da bakalım. Hı hı. Koparmışlar yeni. Bu sene. Yeni dediğim bu sene. Evet. Oo, var. Görüyor. Biliyor. Bundan dibine bakmak lazım da. Oh. Yaklaşmak istemiyorum. Oo, bakın gelin gibi bu badem ağacı da. Bu biraz daha büyük. İncir ağaçlarında hayat yavaş yavaş başlamış arkadaşlar. Tomurcukları görüyorsunuz uçta. Uçlardan başlamışlar yapraklanmaya. Hı.
Buranın otları biraz daha şey, muhtemelen burada bir şeyler yetişiyor. Kenker falan yetişiyor ama şu çalıları falan attıklarından burası çürümüş, gübre olmuş muhtemelen burada. Çalılar arkadaşlar, ayağım battı kenker. Uh, bir şey soktu sandım birdenbire. Yok arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar lay lay lom videosu bu, söyleyeyim. Başta söylesem iyi olurdu ama öyle bir lay lay lom videosu yapıyorum. Bugün hiç haberlere de bakamadım. Ne oluyor, Trump ne yapmış, ne demiş? Yine bir şey demiş mi, ondan dahi haberim yok. Bu bademler daha gerideler arkadaşlar. Çok küçükler. Fark edemiyorsunuz bile bazıları. Belki de daha yoklar. Oo, bakın üzüm bağı yapraklanma başlamış. Yavaş yavaş kuşlar uçuyor, görüyorsunuz mu? Ben buradan geri döneceğim arkadaşlar. Çok öyle bir şey, on dakikalık, on beş dakikalık, yirmi dakikalık en fazla bir yürüyüş yapalım dedim. Çok öyle bir hevesli değilim. Yoruldum bugün. Başka işleri yaparken. İyi ki gitmedim. Azıcık bir iş yaptık, yorulduk arkadaşlar. Bugün e, uzun bir koyu yürüyüş yapmayı düşünüyordum. İyi ki gitmemişim. İyi ki o planımı gerçekleştirememişim. Bilerek de olmadı o aslında. Öyle bir şey oldu. Bugün bakalım yarın gidebilir miyiz? Gitsek de uzun yürüyebilir miyiz? Evet. Buradan da bir şey geliyor. Bu devamlı geliyor. Bu muhtemelen tarlasın falan bakıyor arkadaşlar bu kişi. Ee, aracıyla gelip gidiyor. Ya da her gün buranın müşterisi, müdavimi arkadaşlar. Arkamdan geliyor, motor sesi duyuluyor mu bilmiyorum. Geçince göreceğiz zaten arkadaşlar. Ha, odun yapmaya gelmiş bu.
Odun kesmiş götürüyor. Satıyor mu, ne yapıyor? Fırınlara. Çünkü kendisi yakmak için yapsa kış geçti sayılır. Ha bakın burada iri bir tane gördüm. Neyse. Çok yüksekte olmasaydı denerdim. Bunun cinsi biraz daha iyi. Aa, varmış aşağıda bir iki. Ama çok böyle şöyle çok daha büyümemişler arkadaşlar. Belki tadımlık falan olabilir de. Şu. Şu. Bakın şu kopardığımın yanında küçük kalıyorlar. Öyle yok. O ta, yukarıki dallarda var. Güneş çok iyi görüyor muhtemelen onlar. Onlara erişebilmemiz zor. Çok meşakkatli. Çağla badem. Çağla badem. Şu nasıl acaba? Eyvah, koptu zaten bakarken. Neyse. Şöyle üç tane. İki tanesi koptu. Bakarken. Şuradaki. Ha, bu fena değil bak. Ha, şu da. Tamam, yeter. Tadımlık. Hiç gerek yok, büyüsünler. Ben yemesem bile başkaları yesinler. Bakayım bir tadına bakayım. Yok ya. E, fena değil de arkadaşlar. Gözünüz kalmasın. Öyle bildiğimiz, benim bildiğim iyi çağla badem ağacı değil bunlar. Meyveler o kadar. İyi cins değil yani. Hiç. Şimdiden tüylü tüylü bunlar. Tadı da o kadar şey değil. Yok. İkincisini ağzıma attım. İkincisi acımtırak.
Şu tarlaya gitmek isterim. Şöyle yani bakayım ne var. Sanki çok gür bu tarla. Toprağı daha iyi gibi. Ama buraya da fi otu. Fi herhalde bu. Ekmişler herhalde. Hmm. Ama buranın toprağı daha iyi. Gür çıkmışlar gibi. Bana, bana mı öyle geliyor? Yok ya, aynıymış. Aynıymış şurayla. Hı hı. Yok bir şey. Ha, şu ağaca bakmamıştık. Şuna da bakmadık da. Bunun cinsi. Bak bunlar bir tane iri gibi. İri bakın arkadaşlar. Ama kartlamış sanki ya. Kart bakayım, tadına bakıyorum. Tüylü tüylü. Yok ya. Tadı da yok. Odun gibi küçücükken. Ekşi de değil. Yani tadı da yok. Bak üç dört tane mi yedim? Ne kadar yedim? Bir tanesi işte birazcık idare ederdi bak. Çağla badem tadındaydı. Diğerleri odun gibiydi arkadaşlar. Burada da yok. Bir şey. Gelişme yok yani. Erken yani. Ve burada da hiçbir ot falan yok. Yenebilecek, insanın yiyebileceği. Hayvanların yiyebileceği ot çok da. Hızlı hızlı eve doğru gidelim diyeceğim. Burada bitireceğim videomu arkadaşlar. Zaten epey bir oldu.
Gidelim, evimize gidelim. Akşam olmak üzere. Evet arkadaşlar, böyle küçük bir lay lay lom videosu yaptım bugün. Kusura bakmayın, hiçbir e, konuda da konuşmak istemedim. Bilgim de yoktu zaten, yeni bir şey. E, aynı şeyleri papağan gibi tekrarlamak da istemedim. Molozları gördüm, canım sıkıldı. Aslında aynı şeylerin benzerlerini atıp tutardım papağan gibi ama onu dahi konuşmak için yorgun hissettim kendimi. Bugün bayağı o şekilde bir bıkkınlık veya yorgunluk ya da tükenmişlik gibi bir şey var herhalde. Bugün kendimi ayırmış gibi bir şey oldu. Tatil yapıyormuş gibi bir şey oldu herhalde. Kafa tatili yani. Kafa tatili dediğim arkadaşlar, beyin çalışmasın. O beyin tatilde. Vücut da tatilde de. Vücut o şekilde tatilde değil de beyin tatilde. Vücut bir şeyler yapıyor. Neyse, laf kalabalığı. Eh, Didim'e gelin arkadaşlar. Didim güzel bir tatil yeri. Sakin. Ege. Ege'nin güzel kıyıları. Koyları keşfetmeye devam edeceğiz. Eh, sizler eğer bana destek verirseniz, destek vermeye devam ederseniz e, videolar da devam edilecek. Koylar da keşfedilmeye devam edilecek. Fırsat bulduğumuzca yapacağız arkadaşlar. E, destek olmak için abone olun. Üyelik seçenekleri var arkadaşlar. Üye olun. Küçük bir ücret karşılığında. Yorum yazın, like atın videolarıma. Sosyal medyada paylaşın. Hangisini yapabiliyorsanız e, onu yapın. Hepsini yapmanız gerek yok. Onun için saymıyorum zaten. Herkesin gücü e, çerçevesinde bunları yapabilir diye düşünüyorum. Bazılarını yapabilir. Hepsini yapabilen de olabilir. E, daha önce de demiştim. E, yeni videolarımı on gün e, açık tutuyorum arkadaşlar. Seyredilebilir. on günden eski videolarımı arşivliyorum. Onları seyredebilmek için, izleyebilmek için üye olma şartı var. Abonelik ayrı bakın arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.